Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun.
Bugün depresyon ve panik atağı konuşacağız sizinle.
Evet, depresyon. Maalesef.
Bitkilerle nasıl bir şifa bulacağız ve depresyon nedir İbrahim Bey?
Depresyon nedir? Kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, isteksizlik, aşırı yemek yemek isteği veya hiç yememe, uyuyamama veya aşırı uyuma, hayata küsme, bir sürü semptomlar tetikler. Mesela aşıktır genç, ayrılır sevgilisinden, <laughs> depresyona girer.
Evet.
Depresyonun birçok çeşidi var. Depresif reaksiyon hemen hemen herkeste gözükebilir. 2 hafta ile 2 ay arasında geçer. Majör depresyonsa çok tehlikeli, intihara dahi sürükleyebilir kişi. Çeşit çeşit ağır depresyon.
Ağır depresyon yani.
Şimdi depresyona karşı dünyada en etkili bitki sarı kantaron.
Sarı kantaron, evet.
Evet,
Geçmiş programlarda da söylemiştiniz.
sarı kantaronla ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Öncelikle ben bu klinik araştırmalardan birkaç tane müsaade ederseniz örnek vereyim ki, şimdi bazıları diyor ki otlardan, çöplerden fayda olmaz.
Evet, o klinik araştırmaları bir duyalım bakalım.
100 yıl öncesine kadar kimya mı vardı? Yoktu. Ne vardı? Bitki vardı.
Doğru.
Şimdi bütün Avrupa, Asya, Amerika bitkiye dönüyor tekrar. Bitkisel ürünlere dönüyor. Bizim de dönmemiz gerekir. Geç kalmamamız gerekir. Mesela Almanya'da eczanelere satılan ilaçların %80'i bitkisel.
Evet, ilaçlar belirli bir yüzdesi bitkilerden oluşuyor, doğrudur.
Bitkisel ilaç. Bitki, bitkisel. Avrupa'da. Türkiye'de henüz %1,5. 1,5. Ülkemizde dünyanın en zengin bitki örtüsüne sahibiz. Her şey yetişir ama üretemiyoruz. Bilgi sahibi değiliz.
Evet. Yani bizim topraklarımız çok zengin hakikaten. Çok şifalı bitkilerimiz, termal sularımız, çok çok zenginliklerimiz var dediğiniz gibi.
Evet. Şimdi sarı kantaronla ilgili Profesör Doktor Werk, Gießen Üniversitesi'nden 134 hasta üzerinde depresif rahatsızlıklar olan, depresyon olan hastalar üzerinde tedavi denemesi yapmış, iyileştirmiştir.
Evet.
Profesör Doktor Werk, Gießen'de üniversitede klinik araştırması yapmıştır.
Hı hı. Evet.
Profesör Doktor Şara'da 163 hasta üzerinde tedavi denemesi yapmış, insanları iyileştirmiştir. Profesör Doktor Wars, bu da 2356 hasta üzerinde tedavi denemesi yapmış, hastaları iyileştirmiştir. Nasıl oluyor da bu bitki insanları iyileştiriyor? İyileştirmesinin özelliği nedir? Neden?
Evet, yani ne şekilde kullanmışlar da çok merak ettim.
Evet. Nasıl oluyor da etki yapıyor? Ne etki yapıyor? Şimdi sarı kantaronun birleşiminde hiperforin denen bir madde var. Hiperforin.
Evet.
Hiperforin Beyindeki bazı hormonların salgılanmasını artırıyor. Serotonin, dopamin, noradrenalin gibi.
Evet. Evet. Evet.
Mesela serotonin hormonu azalırsa kişide mutsuzluk, üzüntü, sıkıntı, gerilim, depresyon başlar.
Yani mutluluk duygusunu yaşayamıyor çünkü.
Bu onu mutluluk duygusunu artıran hormonu artırır, düzenler. Noradrenalin azalırsa kişide dikkat dağınıklığı, konsantrasyon zafiyeti olur.
Hafızayı da etkiler mi?
Abi tabii. Bu onu hafıza güçlendirir.
Hafızada da zayıflama oluyor. Evet.
Dopamin yetersizliği olursa ne olur? Kişide Parkinson hastalığı olur.
Allah korusun.
Yavaş yavaş. Bu dopamini de yavaş yavaş. Yani birçok hormonun salgılanmasında etken bir üründür.
Evet.
Bununla ilgili Almanlar klinik araştırması yapmışlar. Özellikle Almanlar.
Evet.
İngiltere'de ayrıca 18 klinik araştırması var. Bilgi var, belge var. Bir şey söylüyorsak belgesi var.
Evet.
Şimdi kişi bunun sarı kantaronun birleşiminde %2 ila 3 oranında hiperforin olduğu için çayını yapsa
Evet. Hı hı.
aylarca depresyondan kurtulmak için çayı içmesi gerekir.
Evet.
100 gram demleyecek. Bundan %3 etken madde vücut emecek.
Yani 100 gram 2 fincan mı günlük?
Biraz
Nasıl olacak? Yani çay olarak
100 gram demlenmez zaten. Yani biraz zor demek istiyorum. Çayla tedavi süreç zaman alır.
zor yani. Peki ne şekilde kullanacağız peki kurtulmak için?
Bu nedenle bunun hapı var, damlası var, drajesi var. Eskiden Avrupa'dan getiriliyordu. Şimdi biz de üretiyoruz mesela. Böyle sarı kantaron kapsülü var.
Evet.
Biz bunun ekstraktını elde ettik damıtarak özel bir yöntemle.
Hı hı.
%70'i sarı kantaron içerir. Artı Passiflora incarnata yani çarkıfelek otu, lavanta, oğul otu gibi güçlendirici 19 çeşit bitki içerir. En ağır depresif hastaları dahi iyileştirici özelliği var.
Onlarla birlikte.
Klinik araştırmaları belgelenmiştir.
Evet. Peki bir
Yani ben söylemiyorum. Bunu söyleyenler dünyanın gelmiş geçmiş en büyük psikiyatri uzmanları klinik araştırması yapmış. 2336 Profesör Doktor Walsh, Jena Üniversitesi'nde, Almanya'da.
evet.
Yani bunlar hep belgeli şeyler. Boş laf yok.
Hı hı. Siz tabii bunları da kitaplarınızda da zaten belirtiyorsunuz.
Evet.
Peki biz bu bitkiyi yani sabah akşam mı kullanmamız lazım ve ne kadar zaman kullanacağız?
Kapsül kullanırsa, kapsül kullandığı zaman tedavi süreci kısalır. Mesela çayı da yine tek başına içmemek gerekir. Sarı kantaron, oğul otu, lavanta, çarkıfelek özel bir karışım. Kapsül de bu çeşit özel bir karışım. Şimdi mesela bundan aylar önce bir beyefendi Hüseyin Bey Malatya'da 61 yaşında Kalp damar problemlerinden dolayı ameliyat olmuş.
Evet.
Kalp ameliyatı.
Evet.
Fakat o kadar ilaç kullanıyor ki saymakla bitmez. Kolesterol, tansiyon, efendim, kanı sulandırıcı ilaçlar, depresyon, 10, 12 çeşit ilaç kullanıyor.
Evet.
Dostu demiş ki ya sen bu ilaçları at. Bunlar seni öldürür, mezara götürür. Ne yapıyorsun? Zehirleniyorsun, zehirleniyorsun sürekli. Ne kullanayım? O da kronik böbrek yetmezliğiydi Mustafa Bey. Ben iksir, aloe vera jel ve çaylar kullandım. Kronik böbrek yetmezliğinden diyalize girecekti. Kurtuldum hamdolsun. Gökçek ürünleri kullan, iyileşirsin demiş. Ha, iyi, hadi bir deneyelim demiş. <laughs> Aldı, kullandı.
Evet.
Adamcağız yavaş yavaş Hüseyin Bey bütün diğer ilaçları yavaş yavaş bıraktı hamdolsun.
Evet.
Mesela Naciye Hanım diye bir hanımefendi. Bu da panik atak. Ya
Panik atak çok kötü bir hastalık. Yani bende de var. İki göğsünüzün arasında bir sıkıntı. Yani siz ne olarak anlatıyorsunuz panik atak ifade edersek eğer?
korku, endişe, panik atak, korku, konuşmak istemiyor, çekilme böyle bir kenara.
Endişe, korku, kimseyle konuşmak istememe.
Şimdi bu vatandaş
Niye böyle oluyor? Bu nedeni nedir panik atağın? Önce depresyonla başlamak
panik atağın rahatsızlığı. Naciye Hanım bana aradığında dedi ki bende panik atak var. Kadıncağız yatağın altından çıkamıyor. <laughs> Yani sokağa, bırakın sokağa çıkmayı, yatağın altında bekliyor böyle.
çok kötü bir hastalık yani. Çağımızın hastalığı.
Panik olmuş korkudan. Yani oturma odasına gidip de televizyon seyredemiyor. Yataktan çıkamıyor. Ailesi, çocukları, anneciğim ne yapıyorsun vesaire vesaire. Kadın yok. Yatakta bekliyor. Beni aradılar, dedi ki annem ağır depresif, yani panik atak. Kadıncağız yataktan çıkmıyor.
Yani çünkü bazı hastalar sokağa çıkamıyorlar, uçağa binemiyorlar, arabaya binemiyorlar, asansöre, klostrofobi de oluyor, kapalı yerde kalma korkusu.
Uçağa binemiyor. Asansöre binemiyor. Evet. Çeşit çeşit boyutlu.
Çeşitli ya boyutlarda insanlarda görünüyor.
Dedim ki kabızlık var mı? Ne ilgisi var? Sen söyle dedim. Kabızlık var mı? Var. Bağırsaklarda gaz oluşuyor mu? Evet. Nereden, neden soruyorsunuz? Bunun panik atakla ne ilgisi var dediler.
Evet, ne ilgisi var?
Ne ilgisi var? Şimdi sağlıklı bir insanın bağırsağında 1, 2, 2 kilo faydalı bakteri var. 2 kilo. Her insanın bağırsağında 2 kilo bakteri.
Evet.
Bu 2 kilo bakterinin normal olarak %99'u faydalı bakteri. B2, B3, B6, B12, K vitamini, vitamin üretirler.
Evet.
Yağları yağsını, proteinleri aminoasitleri, karbonhidratları glikozlara dönüştürür vesaire. Yani bizim için çalışırlar.
Evet. Hepsinin bir görevi var.
Bizim için.
Evet.
O faydalı bakteriler olmasa bizim yaşamamız mümkün değil.
Evet.
Şimdi kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan vesaire kimyasal ilaç kullanmışsa faydalı bakteriler yok olur.
Öyle mi?
Vitamin oranı düşer. Mineral oranı düşer. Enzim azalır.
Peki o zaman bu bitkiyi kullanırken bu problemi gidermek için, şifa bulmak için ilaç kullanmamalı mıyız?
Yok.
Yanında.
İlk etapta 4-5 ay beraber kullanıyor.
Beraber kullanabiliriz yani.
Bakıyor, durumu doktoruna gidiyor. Diyor ki ya ben şunu da kullanayım diyebilir. 4-5 ay beraber takip ediyor. İlerleme olduğu zaman yavaş yavaş doktora diyecek ki tamam bırakabilirsin. O zaman bırakıyor. Hemen kendiliğinden bırakma değil.
Tabii yine doktor kontrolünde.
Doktor kontrolünde. Öyle hemen bırak yok olmaz.
Evet.
Birlikte kullanacak. Ha. Şimdi bu vatandaş bizim bu ürünleri aldı, kullandı.
Evet.
Beni aradı. Allah sizden razı olsun. Ne oldu? Artık çarşıya pazara gidiyorum, alışveriş yapıyorum.
Ne kadar zamanda iyileşti peki?
6 hafta.
6 hafta.
Bağırsaktaki mantarı yok etmezseniz mantarlar üretmiş olduğu toksik maddeler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler emilerek karaciğere girer.
Evet, bağırsaktaki mantar olayını geçmiş programda da konuşmuştuk.
Evet, bütün problem buradan kaynaklanıyor.
Peki bu aloe vera jeli değil mi?
Hastalıkların %99'u.
Jeli ne kadar günde nasıl kullanacağız bunu bundan kurtulmak için?
Aloe vera jel. Günde 3-4 defa yarım fincan. Aloe vera jel.
3-4 defa yarım fincan. Kahve fincanı herhalde.
Yemekten önce, yemekten sonra iksir, günde 3-4 defa.
Kahve fincanı değil mi?
Kahve fincanı. Küçük Türk kahvesi, Alman kahvesi değil.
Evet. Evet.
<laughs> Almanlar kupalarla içerler böyle büyük büyük.
<laughs> Yok, biz Türk fincanımızı biliyoruz.
Evet. Yarım fincan.
Evet.
İçti mi yavaş yavaş bağırsaktaki mantardan kurtulmadıkça hiçbir hastalıktan kurtulamaz kişi. Hiçbir hastalıktan, bütün hastalıkların kaynağı bağırsak.
Bağırsaktaki mantarlar neden oluyor.
Evet.
Peki bununla bitiyor mu?
Almanca bir atasözü var.
Yani sonra başka bir bitkiye başvurmamız gerekiyor mu? Panik ataktan köküyle kurtulmak için.
Ha. İksir, aloe vera jel, depresyon, çayı veya hapı, kapsülü.
Çayın tadını her zaman beğenmeyebiliriz hepimiz yani.
Çayı eğer ki çayı içmek istemiyorsa kapsül daha pratik, daha tedavi hızlandırır.
Evet.
Mesela çayla 6 ayda
Bu 6 haftayı daha az hafta indirebilir miyiz acaba?
<laughs> bu hasta.
<laughs> Ben hemen kurtulmak istiyorum da.
Kişiden kişiye, bünyeden bünyeye tedavi süreci değişir.
Ha. Peki çocuklarda da var İbrahim Bey, çocuklarda da görülebiliyor panik atak.
Akut veya kronik oluşuna göre. Tabii oluyor yani yanlış. Hatta anne rahminde dahi cenin mantar kapabiliyor.
Evet.
Mantar ceninin doğmasını ölü doğuma sebep olabiliyor.
Allah.
Yani anne rahminde dahi mantar yerleşebiliyor.
Evet.
Bazı ölü doğumlarda mantardan dolayı gelişmiyor, cenin ölüyor.
Peki çocuklarımız panik atak olduğunda onları da kullandırtabilir miyiz bu bitkileri?
Her yaş, yeni doğan bebek dahi kullanabilir. Yaşlı nineler 70-80 yaşında her yaş kullanabilir. Her yaş.
Yine doğan bebek zaten süt tadını da beğenmez bazı bebekler.
Ha, kapsül ağır gelir.
Onlara nasıl kullandırtacağız? Annesi mi kullanması gerekiyor?
Hayır, kapsül olmaz. Kapsül ağır gelir.
Olmaz.
Kapsül yetişkinler için.
Peki bu jeli sütüne mi katacağız? Ne yapacağız?
Yani küçük bebekse bir çay kaşığı. 4-5 yaşında bir çocuksa Bir tatlı kaşığı.
Evet.
12-13 yaşındaysa bir yemek kaşığı. Yetişkinse yarım fincan. Yani kişiye göre yavaş yavaş dozajı artıracak veya azaltacak. Artırma veya azaltma şeklinde.
Evet. Aloe vera'nın çok mucizevi yönlerini ben biliyorum. Orta Asyalı olduğundan da kaynaklanıyor bu. Bizde her evde saksılarda da yetiştirilir.
Öyle mi?
Herhangi bir elinizde kesik olduğunda sevgili izleyiciler, o kesiğin üzerine bağladığınızda bir gecede o yara kapanıyor, o kesik yeri.
Evet.
Yani cildin çok iyi bir dostu diyebilirim.
Evet. Gözünüz mesela ağrıdığı zaman kesersiniz.
Denemişliğim vardı.
Bir damla gözünüze sürdün, göz ağrısı mesela hafif ağrı, ağır değil. Göz ağrısı niye gelir?
Evet. Evet, çok çok faydalarını biliyorum ben aloe vera'nın. Peki biz sizi geçmiş programdan bu yana biraz zayıflamış gördük. Nasıl zayıf kalıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz zayıf kalmak için? Bize biraz anlatır mısınız?
Bu peygamber orucu, peygamber diyeti veyahut da su orucu, su diyeti de denebilir.
Evet.
Peygamber Efendimiz her yıl ortalama 220-240 gün bazen, yani 7 ila 8 ay oruç tutmuş. Bizim gibi oruç tutmamış. Biz ne yapıyoruz? Ramazan'da ya Allah, Allah ne verirse yiyoruz. O öyle değil. Peygamberimiz bir hurma, 3 hurma, 5 hurma veyahut da en fazla 7 hurma yemişti.
Evet.
Ramazan'ın ilk 20 günü, Ramazan'ın son 10 günü hiçbir şey yememiş, sadece su içmiş.
Evet.
Sadece su.
Peki siz ne yapıyorsunuz?
Sadece su. Ben 20 gün, evet 12 gün hiçbir şey yemedim.
Bir haftadır bu olay başlamış galiba, değil mi?
Sadece su içtim. Sadece su.
Sadece su.
Sadece su.
Kaç litre su içiyorsunuz?
İstediğin kadar su serbest.
Su serbest.
Hiçbir şey yemedim. Geçen cuma bir simit yedim. Dedim ki karar veriyorum, kilo vereceğim. <laughs>
Peki bu peygamber orucu sonrası sizi kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yorgun musunuz?
Dinç, vücuttaki bütün toksik maddeleri atıyor.
Bitkin misiniz?
Beyniniz rahatlıyor. Yani sanki kafanızdan böyle bir değirmen taşı varmış da o yük kalkıyor. Vücudunuzdaki ağırlık kalkıyor. Rahatlıyorsunuz psikolojik olarak. Kalbinizde mesela diyelim ki kişide kalp rahatsızlığı var. Böyle hafif geliyor, 10 dakika dokunuyor. Kalpteki yağlar eridikçe hissediyorsunuz.
Evet.
Veya böbrek iltihabı geçirdiyseniz geçmişte böbreklerinizde kristaller oluşmuşsa çıt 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 öyle bir ses geliyor. Veya romatizma, mesela ben fibromiyalji, yumuşak doku romatizması yaşamıştım.
Hissediyorsunuz onu. Hı hı.
3 gün belim ağrıdı.
Geçmiş olsun.
O rahatsızlık geliyor, yokluyor. Oradaki iltihaplar falan çözüldükçe değişik bir durum oluyor.
Peki ne zamana kadar bu sürdüreceksiniz bunu?
Bugün bitirdim. 12 gün oldu. Bugün meyve suyu içiyorum.
Bitirdiniz bugün.
Bu da böyle bir hemen bitirir bitirmez. Yemek yemek yok.
Ne yapıyorsunuz peki?
Gün boyu meyve suyu içebilirsiniz. Akşam salata. Yarın mesela 13, 14. gün salata, meyve suyu, akşam salata. Böyle devam ediyor. Yavaş yavaş ekmek yok.
Ekmek yok. Et yok.
22. gün et yeniyor.
22.
22. gün et.
gün et yeniyor.
Evet. Yavaş yavaş.
Peki bu sizin denediğiniz bu peygamber orucunu daha önce de Peygamber Efendimiz'den başka denemiş insanlar var mı?
Yoksa birdenbire et yerseniz sindirim sistemi tabii.
Dünyada en çok oruç tutan ve en çok aç kalan tek insan Peygamber Efendimiz.
Evet.
Diğer insanlar da çeşit çeşit dinlerden, milletlerden insanlar da oruç tutmuştur ama Peygamber Efendimiz bir hurmayla, üç hurmayla oruç tutmuş. Bazen bir gün yemiş, bir gün yememiş, bir gün yemiş, bir gün yememiş.
Evet.
Yani hayatı oruçla geçmiş. Kişi eğer ki bunu bir defa denese, 10 gün açlık orucu veya su orucu veya peygamber orucu denese
Evet.
artık buna alışıyor. 6 ayda bir arzuluyor. Ben bunu bir daha yapayım, ben bunu bir daha yapayım.
Evet. Doğru.
Kilo alması mümkün olmuyor artık. Kilo alamaz.
Kilo almıyorsunuz.
Çıta gibi kalır.
Peki, bir hastalık var tabii mankenlerimizde de görülen bir hastalık. İşte görsellik için hani sırf zayıf kalmak için bir hastalık.
Evet.
Siz onu söyleyin.
Anoreksiya nervoza genellikle ses sanatkarları, mankenler, müzisyenler mesela, yani bu tür işte meşgul olan sanatçılar yemiyorlar, içmiyorlar, böyle sıfır beden oluyor bazıları.
Anoreksiya hastalığı.
Kişi yemezse, içmezse zamanla ne olur? Sindirim salgılarının kalitesi düşer. Sindirim salgıları azaldıkça azaldıkça artık yiyemez hale gelir.
Mide küstü deriz hani biz.
Bir de evet, bayanlar mesela adet göremez hale gelir.
Midesi küstü.
Bunalıma girer, hormon dengeleri bozulur.
Bütün vücut dengeleri bozuluyor.
Evet, yani anoreksiye yakalanan insanların %10'u intihara teşebbüs ediyor.
Tabii çünkü vücut dengeniz bozuluyor, panik atak, depresyon hepsi birlikte geliyor galiba.
Çok çok kötü. Bütün hormonlar bozuluyor. Evet. Almanya'da bir genç kız yanlış diyet yapmış yapmış, zayıflamış, zayıflamış, zayıflamış. Artık yiyemiyor, içemiyor. Sıfır beden, kur, demir, kemik, deri. Hiçbir çare bulamamışlar. Bana dediler ki ya sen buna bir şey yap İnşallah.
Evet, buna bir nasıl bir şey öneriyorsunuz?
Hadi bakalım dedik.
Ne yapmalıyız bu durumda?
Bu zencefilli özel bir iksirin, iksirde bunda sarımsak yok. İksirden farkı bu. Zencefilli.
Evet.
19 çeşit bitki içerir. Bunu kişi günde 3-4 defa bir yemek kaşığı içtiği zaman yavaş yavaş sindirim organlarının kalitesi yavaş yavaş artar. Sindirim organları yavaş yavaş salgılar, yavaş yavaş canlanır, canlanır.
Yeniden canlanıyor yani.
Bu hanımefendi bizim ürünleri kullandıktan sonra 42 kiloya kadar düşmüştü. Tekrar 50 kiloya kadar yavaş yavaş yükseldi.
İbrahim Bey, bu değerli bilgileriniz için teşekkür ediyoruz. Artık siz bizim bir ayrılmaz bir